Niye geldik buraya? Sevmiyorum burayı. Gidelim, istemiyorum.
Üzgünüm ama gidemeyiz baba. Önce bir şeyi hatırlaman gerekiyor. Evet, belki canın yanacak. Ama öbür türlü hep gelmeyecek birini bekleyeceksin.
Kimmiş o? Ömer, oğlum. Sen de mi geldin?
Sen çağırdın. Mesaj attın. Hatırlamıyor musun?
O atmadı mesajı. Gel baba, gel bak. Ömer o değil. Ömer burada.
Hayır. Yalan söylüyorsun. Perihan öldü. Ama Ömer ölmedi.
Peki o zaman neden annesinin yanında ismi yazıyor?
Ömer yaşıyor. İşte görmüyor musun? Boş o mezar. Üstünde ne yazarsa yazsın. Boş o.
Boş mu gerçekten? Peki orada yazanlar kimin sözleri?
Canım oğlum. Her şeyim. Sana kavuşacağım günün hasretiyle. Alo? 38'e mi çıktı ateşi? Hay Allah ya, ne yapsak? Ben gelemem Perihan. Çok önemli bir toplantı bu. Sen götürüversen çocuğu. Duraktan taksi çağır, gelir hemen. Tamam canım. İşim biter bitmez hastaneye geçerim ben. Kızmıyorsun değil mi bana? Seviyorum sizi. Hadi görüşürüz orada. Hoşça kal.
Oğlum hastaydı. Ömer hastaydı. Ben gelemem dedim. Ben gitmedim. Onlar gitti. Ama sonra içim rahat etmedi. Şurama bir ağırlık oturdu. Çıktım toplantıdan.
Durun beyefendi, ne yapıyorsunuz? Durun beyefendi.
Ya bir dakika.
Beyefendi durun.
Lütfen beyefendi. Bir dakika ya.
Sakin olun beyefendi.
Sakin olun.
Olay yerine giremez.
Perihan! Ömer!
Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden. Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden.
Ömer!
Aşklar savaşlar şiirden çıkmış, yani derinden derinden. Putlar ikonlar evimde belirmiş, yani derinden derinden.
Sen Ömer değilsin. Benim oğlum öldü. Ben gitmedim.
Gidişler dönüşler sokakta yaşarmış, yani derinden derinden.
İşim var dedim.
Kadınlar çocuklar hayattan göçermiş, yani derinden derinden.
Öldü. Öldü.
Adamlar babamlar ölürmüş derinde, yani derinden derinden.
Oğlum öldü. Ben gitmedim.
İnsan özünden düşermiş bazen, yani derinden derinden.
Benim oğlum öldü.
Öldü baba.
Lan Ömer öldü. Gelmeyecek.
Gelmeyecek.
Hiç gelmeyecek benim oğlum.
Ben buradayım baba.
Küçük bir çocukken içim çok sıcaktı, yani derinden derinden. Allah yukarıda ve toprak sıcaktı, yani derinden derinden. Dünya dönerdi ya ben de dönerdim, yani derinden derinden. Annem gülerdi ya ben de gülerdim, yani derinden derinden. Bugünlerde ruhumda korkunç bir ur var, derinlerde sinmiş semirmiş bir sansar. Sönmüş tükenmişti bitmişti sancak, yani derinden derinden. Yüzümde şu nursuz geceyi utandır, ruhum cevap ver karanlıkta saldır. Manyak bir asi gibi sapla mızrak, yani derinden derinden.